Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Nata videosuna hoş geldiniz. Biraz erken açtım banları falan görün diye. Nata kaldı uzun zaman sonra. Nata aldım, oynayacağım. Ee, bir kere daha almıştım aslında da. Şu size renkli kostümü göstermek için bu ikinci oynayışım. İlk maçı da videoyu aldım da takım çok kötüydü ve cidden çok böyle sinirlendiğim için o maçı atmayacağım. Ee, bunu atacağım sizlere. T R yediyim şu an. Bakalım. O da bir gün önce yenilmiştim. dörttü. Sıfırlan, sıfırlan, yok lan nasıl söylüyorduk? Sıfırlanmadan bir gün önce yenilmiştim. O yüzden yediye düştü. Yapacak bir şey yok. Ha dörtte görünmüşün. Ha yedide. Kostüm güzel ya. Kostüm değil aslında da renklenmiş hali. Ben bayağı beğendim. Şimdi Lilia'mız var. Oyun başı bayağı hasarımız yüksek. Onun da benim de Grok da var. Bir basarız herhalde. Bir şeyler yaparız diye tahmin ediyorum. Saf var mı karşıda? Yok. Çok iyi. Şurada Faşe'yi falan bir tutarsak. Bunda hiç gelesi yok. Saldır kanka. Girmiyoruz mu? Güzel. Yarı canını aldık onun. Güzel vuruyorsun. Kim öldü la? Tamam, bizimki şunu aldığına göre gidebilirim. Canımızı da yenileyelim. Lapı burada. Çok farm kaçırdım. Bu kötü oldu. Alo mitteler. Öldü büyük ihtimal. Hiçbir anlamı kalmadı şu an. Buff basacağız dediler oyun başı konuşmalarda. Biraz erken açtım gerçi, görm-, görmüş olabilirsiniz de kimse basmadı. Obo. Dur geliyorum oraya. Oyun başı benim kill almam lazım yoksa Lapu'yu ezemem. O Hayabusa'yı keserim ben. Ya ama ya. Tamam. Lapu çok boş kalıyordu. Hadi oğlum görünmez ol da gidelim ya. Baksanıza adam dört olacak, ben daha üç olamadım. Ya kral gözünü seveyim yapma ya. Lapu'nun farma bak. Şimdi bunu boşlasam böyle oluyor. Gank atmasam bizimkiler ölüyor. Ne yapabilirsin ki? At ultini. Atmadı. Bir tane daha minyon kaçırdık. Of. Keşke gitmeseydim ya. Adam yalandan öne geçti. Çimdedir o büyük ihtimal.
Düşman kayıp. Oğlum bunu niye bu çocukla oynamıyor? Şurada adam. Az dört olayım da onunla takasa girmeye başlayacağım. Şu an her türlü dayak yerim.
Bilge adam
Şöyle bir vur kaç yapsak. Belki dedim ultisini atar, atmadı. Abi nasıl öyle biliyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Çoğunun oranı doksan beş arkadaşlar. Haberiniz olsun bu arada. Granger'ın yetmiş altı. Ben anlamıyorum nasıl oluyor. Abi doksan beş oran nasıl yapabilirsin ki? Düşman kayıp.
bana hedef verin. Ben de size
Şimdi S S nerede yazar? Helal. Geliyorum buraya. Ya da dur şu farmı önden iteyim ben. Biraz farkı kapatayım en azından.
Hayat ne kadar
Yapacak bir şey yok. Gölgesi tutmuştu zaten. Ölecektik orada her türlü. Kötü bir başlangıç cidden. O mid'e gitmeyecektim. Kill aldım ama değmedi yani o kill almama. Yapacak da bir şey yok ya, neyse. Granger ne durumda? Chou dört kill almış. Granger sıfır üç.
Ulti hazır değil.
Lane'ime gideceğim. Adam free takılıyor. Baksana. Eğer oraya gitmiş olsam şu an gitmişti buraya. Kim öldü gene? Grock öldü. Benim ayakkabıyı derhal almam lazım. Ultim vardır inşallah. Yokmuş. Benim çocuk yok. Haberiniz olsun.
Bana hedef verin. Ben de size kanını getireyim.
Kuleye vursa mıydım ki? Lapu'yu midde gördüm ama Haya da yok. Haya geliyor. Tamam güzel. Onda kalsın, sorun yok. Vur kanka, alırız bunu.
Gerçeği zorlayın.
Güzel. Şu ayakkabı da bitti. Güzel. Şimdi kritiği ver hemen. Biraz daha vurabilirim bence. Çıkalım şimdi. Lapu gelir bana. Mavisini çaldı galiba bizim çocuk.
Peki gerçek mi?
Tamam, boş bir ulti. Sen git o tarafa doğru. Kulem gider mi? Minyon var mıydı orada? İki tane vardı galiba da yapacak bir şey yok. Canları... Ha, ca- tamam, canlar az. Düşman kayıp mı de geliyor. Lapının fiskesini aldık.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
M T F'yi kaybetmeyin ya. O da gitti.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Bunda ultisi vardır. Of. Kulem gitti. Abi bundan bahsediyorum. Nasıl tankları yok? Nasıl kaybediyorsunuz o T F'yi?
Kuleniz yıkıldı. Tamam.
Bir ne yani? Can mı tutuyor?
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz. We're behind in gold. Kendimi adalet yolunda buldum.
Ses geldi. Oyun başı kill almadık. Oraya basmadık şu maviyi. Gelmediler oraya.
Çalıya dikkat. Hayat ne kadar Bir düşmanı katlettin.
Lapı geldi. Ya öf. Free ya. Vallahi free. Başka bir şey değil ya. Hiç skillim yokken geliyor kesiyor çocuk.
Özür dilerim.
Farmı da fazla zaten. Girme kral ona.
Geri çekil. Düşman kayıp.
Bir şey de yapamıyorum ki. Oyun başı geçmedik öne. Hepsi savaşçı tarzı zaten. Carmilla'yı kesemem. Oy, oyunun başı Hayabusa'yı da kesme şansım yok. Lapu da aynı şekilde. Sadece Faşa var. Onu da kestik öldük. Öf. Biraz farm itip para kasmam lazım. Bizimkilerden biraz bağımsız oynayayım da.
Lord'a saldır. Düşman seri katile bağladı.
Alacaklar kaplumbağayı.
Düşman kaplumbağa
Farm'a gitsem buraya gelecek.
katledildi. Tamam.
Tamam, orada bir görüşüm varken şurayı hemen temizleyeyim.
Arkadaşın katledildi.
Hadi geliyor. Şöyle arkadan dolaşacağım. Şuraya baksana, adam çimlere bakıyor. Şurada.
Kuleniz saldırı altında. Kendimi adalet.
Gel kankam. Şu infazım da bir dönsün.
Haya gelebilir. Çıkacağım direkt. Çıktım. Baksana abi, adam orada pustu beni bekliyor ya. Ulti atacak. Gölgeyle mi gelmiş o? Vallahi iyi düşünmüş, helal olsun. Ben de diyorum bir an fiskemi attı, ne yaptı? Faşa çok satıyor. Faşayı gördüğüm yerde keseceğim. Burada biri var mı? Yok. İtelim şurayı. Oğlum ikidir ne güzel farm alıyorum var ya. Tamam, Haya öldü. Lapı da yok. Buradan bir kule daha gitti. Lord, Lord alamıyoruz. Benim görünmezliğim niye bozuldu la? Jav nerede? Jav'ı keserim. Buraya geliyordu. Ha, burada. At kanka o skillini. Atmadı. Ego gördüğü için şey yapmıyorum, saldırmıyorum. Şöyle bizim çocuğa görüş vereyim. Gelen olursa yapıştırırım direkt kafasına. Beni bekle. Tamam, iyi vurdum. Sorun yok ultimden yanaya. Mid gitti. Buradan gelecekler. Ne oluyor? Bana kim vuruyor? Şunu tutar mısınız? Öleceğim yoksa ultim yok. Hala geliyor psikopata bak. Faşayı fokus atacağım. Ölebilirim ama. Hayabusa yok. O yüzden girmedim. Kral ultin yok. Neden duruyorsun o canlı orada? Bak A D C'ye bıraktılar orada. Kill kovalıyorlar. Aha. O yok da infazım yok ki. Güzel. Bana vurmasın. Şuraları da alalım hemen. Bir de şurada base atalım. Tamam, farmımı topladım bayağı. Skor şu an hiç önemli değil. Yani oyun başı düştük yere, yapacak bir şeyimiz yok. Granger biraz geride değil, bayağı geride. Geleceğim mi? Bununla uğraşılmaz abi. O fazla tank. Keser beni bu arada <laughs> saldırırsam eğer.
Geliyorum ben de. on iki oldu mu? Olmadı. Tamam. Niye geri çıktılar ki? Ben onlar var diye devam ettim. Keşke çıksaydım. Bu arada Hayabusa'yla farmım aynıydı benim. Niye vuramadım ben o çocuğa hiç? Gıdıklayamadım bile. Şuna bak. Kesecek ha. Kesti. Ya sen Carmilla'sın, kendine gel. <laughs> Tamam, Granger da topladı. Vur. Helal. Biraz zor kurtardı paçayı. Tamam, o ölsün ya, sorun yok. Benim bir an önce itemlerimi halletmem lazım. Lord'la gitsek ne olacak oğlum? Oraya kimse tek bir şey yapamaz ki oraya. Üste gitsem. Gerçi orası da düştü. Mid de düşer herhalde. Güzel. Burada red yok. Faşa'da kar sopası var mı? O da onu almamış. Tamam. Tek gelmedi. Şurada Hayabusa'yı tut kankam. Saldır ona, geliyorum. Bana doğru gelecek o. Gel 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 gel. Merhaba. Çıkalım hemen geri. Ulti atmak istemedim de az daha kaçıyordu eleman. Aman aman. Bu da bitti. Şimdi şunu alalım. Güzel. Carmilla'yı tek başına itiyor da onu birebir de kesecek hero yok şu an bizde. Sen git kendi redini al. Toplu oynasa ve Faşa'yla abo bir combo yaparlar bize. Uçururlar bizi. Aslında ben bir doğru rüzgarı alsam nasıl olur acaba? Bu arada kimseye saldırmayacağım. Faşa hariç. Çünkü hepsi tank hero'ları. Savaşçı da ölmüyorlar arkadaşlar hero'lar. O yüzden onlara bulaşmayacağım pek.
Öldüm mesela şu an. Hayabusa'nın işi gücü benim. Şuraya bak. <laughs> Adam sadece pusuyor. <laughs> Başka yaptığı hiçbir şey yok. Ölmeyecek ki. Hı? İnfaz girmiş. <laughs> Ha, manyak. Tamam, üst açıldı. Güzel. İnfaz olmasa kesemezdi ama öyle de düşünmek lazım. Helal olsun. Takım güzel oynuyor. Onu tuttunuz mu? Tutamadınız. Vur abi kuleye. Alın size hard maç arkadaşlar. Vur kuleye kankam. Helal. Elinize sağlık. Bu arada her gün video atamamaya başladım. Çünkü sebebi şu ya. Ee, akşam çekerim diye giriyorum. Akşam da bir terslik oluyor. Çekemiyorum. O yüzden patlıyor. Gümüş aldık bu arada. Neyse. on puan aldık. Güzel. Oğlum hero'ları çok bozuktu. Nata aldık da tek atacak kimse yok ki anasını satayım. Ne yapayım? Bakalım T R sıralamamıza çıkalım. Ee, neredeydi lan? Liderlik, sokak. Çu değil. Çu değil, çu değil. Neredeydi? Nata. Kaç verdi? sekiz vermiş herhalde. Ee, altıya çıkmışız. beş, altı. Aynen. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.